Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Karakter tanıtım serime oyunun en orospu, en kolsuz, en OP, en piç karakteri olan Enchantress ile devam edeceğim. Hunter main de olsanız, Survivor main de olsanız bu karıyla bir şekilde tanışmışsınızdır. Ya kolsuzun tekisinizdir ve Enchantress'tan başka hero oynayamıyorsunuzdur. Ya da salağın biri gelip sürekli kite'ınızı trollüyordur. Tek bir farkla. Bunun LoL'den tek farkı LoL'deki insanların bunu bilinçli bir şekilde yapması. Fakat Identity 5 oynayan geri zekalı kitlenin bunu bilinçsiz bir şekilde yapması. Geliyor, yay stun attım kaç. Sen Hunter'ın recover'ını engelledin. Ben nasıl kaçayım? Akırlayışım benim ne kadar kaçmama yardım edecek? Bu arkadaşlarımız Hunter'ın yanında bekleyip bir iki tuşa bastığı zaman oyunun kazanmasına katkısı olduğunu düşünür. 1. Sen forward değilsin. 2. Sen wildling değilsin. Rescuer değilsin ve muhtemelen Tide Turner'ın yok. Fakat karşındaki arkadaşın düştüğü zaman hemen koşup ben rescue yapacağım, ben rescue yapacağım diye atlarsın. Ve o sırada rescue'ye kolluk basa basa map'in diğer ucundan gelen mercenary sana bakar ve Tide Turner'ın yokken neden 5. saniyede rescue yaptın der. Hatta 5. saniye olur mu bir düşüneyim. Hunter zaman kazanmak için Enchantress'a vurur. Enchantress göt korkusundan sandalyeye asılır. Ve bu sürede sadece 1,5 saniye geçmiş olur. Rush için kazanılan süre 1,5 saniye. Ya bir manzay bile 1,5 saniyede rushlayamaz. <laughs> Evet, Enchantress'la olmasa da buna benzer bir anım mevcut. Mekanik aldım. Kite'lıyorum. Disciple. Hiç de kite'layamam ama o gün böyle mükemmel robotlar atıyorum. 3 cipher kite'lamışım. Adam daha bana vuramamış bile. Robotum yeni bitmiş. Çok güzel. O sırada bir tanesi Enchantress'tı galiba. Enchantress'ta doktor geliyor. Dans ede dans ede. Ne yapıyorsunuz? Kite'ına yardımcı oluyoruz. Ama sadece yanında dans ediyorlar. Ve arada bir palet çekiyorlar. Ki palet çekmek eşittir mekaniğin ölümü. Ki bu bütün aptal Enchantress'ların yaptığı bir şey. Neyse, çok uzatmadan ki uzattım. Enchantress'ımızın yeteneklerine geçelim.
Ana yetenek Ape Curse. Kısaca biriktirdiğimiz kafa taslarını tek bir tuşa tıklayarak Hunter'a sokabiliyoruz. Tabii ki uzun bir stun değil. Fakat alt tier kardeşlerimiz bu stun'ı sanki Coordinator'ın tabancasıymış gibi sıkıp pencerelerden, paletlerden atlamaya veya bu paletleri indirmeye, değişik şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yapmayın. Ha tabii stun kısa dedim diye basit bir şey sanmayın. Şimdi düşünün, minik bir smiley face'siniz. Tamam, kocaman bir cüssesi olabilir ama çaktırmayın. Ve Enchantress kovalıyorsunuz. Ve orospu karı sadece paletleri çekerek sizi counterlıyor. Eyvallah, bir şekilde fake attınız ve Enchantress'ın kafasına o koca roketinizden bir tane çakacaksınız. Aa, o da ne? Curse. Siz bu kıza doğru koşarken bir tane daha curse atıyor. Böyle koca bir yol boyunca zart zurt curse atıyor. Nereden çıkarttığını bilmiyorsunuz. Ve curse'leri bittiği anda bakıyorsunuz ki başka bir kayıt bölgesine geçmiş bile. Orada sizi döndürür döndürür, çeker paletleri kaçar. Tam dediniz ki kayıt bölgesi bitti, bütün paletleri kırdım. O da ne? İki curse zaten birikmiş bile. Ve kafanızı kaldırdığınız an siz Enchantress'tan 10 metre uzaktayken Enchantress çoktan takım arkadaşlarına son makineyi poplamalarını söylemiştir bile. Tebrikler, 4 escape. İkinci yeteneği Guard. Enchantress biriktirdiği curse'lerden 3'ünü birleştirerek güçlü bir stun oluşturur. Tabii ki Enchantress oyuncularının %50'si bu stun'a ulaşamadan öldükleri için Hunter'ların bu konuda pek problem çektiğini söyleyemem. Ancak bu yetenek Blessing isimli pasifle birleştiği zaman tam bir kevaşe skilline dönüşüyor. Hemen bu pasifin açıklamasına geçelim. Sizi heal'layan veya sizin heal'ladığınız bir takım arkadaşına Hunter'ın vurması durumunda beleşten bir curse almanızı sağlar. Ve bu toksik gameplaylerde oldukça yardımcı olan bir pasiftir. Acilen kaldırılması için NetEase'e yalvarıyorum. Ve son olarak debuff'ı Karma. Enchantress'ın heal hızı %20 düşer. Perfumer gibi zor bir yetenek gerektiren bir karakterin bile heal hızı %30 düşerken Enchantress gibi aşırı kolay bir kevaşenin tek debuff'ının %20 heal hızı olduğunu görmek beni deli ediyor. Ya Mercenary'nin heal yavaşlama hızı %20'den başlayıp %100'e kadar yükselebilirken bu Enchantress kevaşesi neden böyle? Hadi bir decode debuff'ı koyun, gene anlayacağım.
Hazır konu Enchantress'ken bir taktik vererek videoyu bitirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi oyuna Tarot diye yeni bir mod eklendi. Üzerinden de zaman geçti. Herkes bu moda alıştı. Bu modun direkt hile gibi bir taktiği var. Hunter'a Soul Weaver alın. Undead alamıyoruz maalesef ki, banlı. Ama sorun değil. Çünkü bütün stuncıların tek counter'ı Soul Weaver. Yani sonuçta Undead'imizin dash atarken stunlanmaması ve sandalyeye bağlama gereksinimlerinin olmaması gibi durumları artık alıştığımızı ve iyice sindirdiğimizi düşünüyorum. Devam edelim. Soul Weaver'ımızı aldıktan sonra iki Enchantress ve King'e de Mercenary pickliyoruz. Bu Mercenary'miz kolluklarla zaten yeterince kite yapacaktır. Ardından bu kolluklar bittiğinde parfüm alın. Onları da sıkın. Ha, o da mı bitti? Silah alın. Ve bu silahı Mercenary kullanmasın. Mercenary kendi silahını yere bıraksın. Ya evet, King olabilir ama silahı kendisi sıkmasın. Yere bıraksın. Çünkü Hunter'ın excitement'ı olduğunu ve Mercenary'nin kafasına bir tane çakacağını hepimiz biliyoruz. Ama hiç sorun değil. Bu silahı Enchantress'lar cepledikten sonra Hunter'a birkaç tane curse atarak Hunter'a tecavüz edecekler. Ha, bu da yetmezmiş gibi Hunter bir olacak, iki olacak, Mercenary'yi balondan yere bırakacak. Hiç sorun değil. Eyvallah. Zaten King'lerimizin kaçış süresi de iyice bir nerflenmiş durumda. Hatta öyle bir umutsuz vaka ki ben artık King personama balondan kaçma almıyorum bile. Çünkü imkansız. Fakat bunu görmezden gelecek şekilde iki Enchantress'la Hunter'ı yeterince iyi taciz edebiliriz diye düşünüyorum. Ardından bir şekilde o Survivor'ı balondan düşüreceksiniz. Düşecek yani, o sokuk Mercenary o balondan düşecek. Ve Hunter ona bir tane vuracak. Ama tek bir sorun var. Mercenary'nin yere düşmesi 15 saniye sürecek. Ya bir zahmet 15 saniyede kite'lasın. Kite'lamasa da sorun değil. Zaten sizin Soul Weaver'ınız birkaç tane hız iksiri alıp bir de rakip King'i yerlere bağlayarak hiç excitement bile almasına gerek olmadan herkesi yerde süründürebileceği için sadece ona zaman kazandırmanız sizin açınızdan yeterli olacaktır. Tabii diyorsanız ki benim amacım kazanmak değil, ben fantezi istiyorum. Benim gibi Tarot'ta King'e mekanik alarak karşı Hunter'a garip anlar yaşatabilirsiniz. Sadece rakip Hunter'a değil, matchup'ınıza düşen arkadaşlarınıza da ilginç anlar yaşatacaksınız.
Öyle ki iki takım arkadaşınız ve Knight'ınız size king olma istekleri atarak sizi taciz edecektir. Bu yüzden size tavsiyem mekaniği tam pikleme süresi dolacağı anda alın. Böylece size herhangi bir psikolojik baskı yapamayacaklardır. Bu şekilde Hunter'ı da piklemenizi tercih ederim. Daha açık olmak gerekirse mesela ben Tarot'ta Smiley Face oynamaya bayılırım. Çünkü şerefsiz dakikada bir hit atabilecek kapasiteye sahip. Ancak ben Survivor'ların pikleme süresi açık olduğu zaman Smiley aldığımda 3 enchantress alarak beni counter manyağı ettikleri de bir gerçek olduğundan dolayı bekliyorum. Survivor'ların pick süresi dolduğu an Smiley alıp böyle aa neden ben enchantress almadım ki demelerine sebep oluyorum. Size de tavsiye ederim. Çok zevkli bir olay.
The debt I owe, gotta sell my soul, 'cause I can't say no, no, I can't say no. And my limbs are.